Evet. Bakın Hazreti Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ne buyuruyor? Habibim sen bizim rahmetimizle halk oldun da taraf etrafına mülayemetle tatlı tatlı hareket ediyorsun. Eğer katı davransaydın, kaba olsaydın, etrafında kimse kalmaz, dağılır giderdi. Öyleyse onları affet. Bağışla onları. Benden de aflarını dile. Allah'tan affını dile bunların. <clears throat> Bir iş yapacağın zaman danış onlarla, konuş. Dikkatinizi çekerim. Peygamber Efendimiz taraf etrafıyla konuşacak. Allah'ın emri böyle. Danışacak. Danıştı, konuştu. İstişare yaptı. Biliyorsun çok hadiseler böyle tecelli etmiştir. Mesela Hendek Muharebesi'nde değil mi? Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimizin fikrine uymuşlardır. Makul görmüştür. Düşman kuvvetleri fazla, ne yapacağız? E, Medine-i Münevvere'de de Müslümanlar azınlıkta. Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz çünkü dünya görmüş insandı. Çok görgülü bir kişiydi. Allah şefaatine nail etsin. Ehli suffadandı. Sofilerin medarı iftiharıydı. Evet. Ya Resulallah hendek kazalım dedi geçeceği yerlere. Hendek kazalım. E düşman orada oyalanırken biz onu iflahını keseriz. Çünkü müdafaya çekilmiş bir birlik, taarruz eden bir birlik ne kadar kuvvetli olursa olsun, müdafada olan daima galip gelmeye müsaittir. Çünkü kendini gizlemiştir, siper almıştır. Karşıdaki kabak gibi geliyor değil mi? Heh. İşte Habibim onlara danış yapacağın işlerde. Evet.